Merhaba.
Merhaba. Beyler şimdi multiplayer devam ediyoruz ama devam ediyoruz demek saçma olur. Önceki yüklediğimiz videoları yanlışlıkla ben YouTube'dan sildim.
Aynen öyle.
Yani zaten çok bir şey yapmamıştık. Biraz duyuru yapmıştık. Bir de böyle bir ev başladık. Şunları falan yaptık. O kadar.
Evet.
Neyse o zaman bir duyuruları baştan yapacağız. Şimdi kanala katılan iki kişi var. Birinin adı Koray. Birinin adı Dora. Önceki videolarda söyledim.
İkisi de arkadaşımız. Aynı okuldayız. Aynı sınıftayız.
Aynen. Şimdi bunlar sözde katıldılar kanala ama hiçbir videomuza gelmiyorlar. Şimdi Koray gel dediğimiz zaman çevrim içi olamıyor ya da arka planda çok ses oluyor. Dora hiç gelemiyor. Yani müsait olmadığım zaman Koray işte gel video çekelim falan diyor. Eğer böyle adam gibi video çekeceğimiz işte çekemezsek falan kanaldan çıkacaklar mecbur yani.
Aynen.
Bu hale biz devam edeceğiz.
Yani yoksa
Yani yoksa şeyden değil yani kanaldan atmak istiyoruz değil.
yani biz de istiyoruz da birlikte video çekelim, güzel olur ama gelmiyorlar diyor.
Ama işte çekemiyoruz.
Sadece ikimiz çekiyoruz Alperen'le. Zaten bizim tüm videolarımız Alperen'le.
Şimdi şunu da söyleyelim.
Bunlarla bir yok.
Bahar'la beraber bir Slenderman çektik. Aslında ben çektim desem daha olur.
Evet.
Çünkü hep benim peşimden geliyor. Bunun peşinden hiç gitmedi o kurt. Ben korkudan geberiyorum.
<laughs>
Orada böyle halay çekiyor. Optek oynuyor böyle.
Evin içinde atlar mı var yoksa ben lagda mı?
Atlar var atlar.
I understand.
Bu yeni
Ata mı biniyorsun ha? Haydi at.
serimiz Slenderman olacak işte. Devam edeceğiz ona. Emin olun.
Evet.
Sonra
<clears throat> Slenderman serisi sürecek.
o Bukkit serverde sezon 2'ye başladık.
Çünkü eğleniyoruz.
Belki onu izlersiniz. Belki bunu önce bilmiyorum. O serverde işte oyuncu çok fazla yok.
Size kalmış.
Olduğu zaman onun ikinci bölümünden üçüncü bölüme falan devam edeceğiz işte. Böyle ölüp bütün eşyalarımızı kaybedince bir sezon bitecek. Yeni bir sezona başlayacağız. Yani birinde öyle düşünüyoruz.
Aynen öyle. Niye eşyaları kaybedince bitiyor? Çünkü moralimiz bozuluyor. Daha oynamak istemiyoruz.
Aynen. Yeni bir şeye başlıyoruz. Şimdi o serverde çok adam yok. Adamlar falan gelsin işte devam edeceğiz onlara. Merak etmeyin yani. Odunum varmış, ben bir daha gittim odun kesmeye. İşte böyle Slenderman devam edecek mümkün olduğunca. Sonra ben söyledim. Bir Bukkit Maceraları sezon 2 bölümünde. Onu da izleyin. Bombacı oyununu <laughs> oynayabiliriz.
Oo. Aynen öyle. Bombacı oyununa başlamayı düşünüyoruz. Eğlenceli böyle.
Baha sesin hala çok kötü geliyor. Düzelt.
Tüm mü geliyor? <clears throat>
Evet. Konuş.
Nasıl geliyor?
4, 5, deneme.
Başladı. Başlattım.
Başlattım.
Beyler Baha'nın sesinde böyle sorunlar olabilir.
Tamam. Arkadaşlar az önce sesim kötü geliyordu, onu düzelttik.
Evet.
Evet.
Böyle sorunlar olabilir. Yani takmayın.
Evet. Bu işlem hatası.
Aynen.
Şey.
İşte o
Ara sıra böyle.
bombacı oyununda benim şaka yaptığımı zannetti Baha ama gerçekten.
<laughs>
Gerçek söylüyorum. Eğer multiplayer varsa oynayacağız. Ve daha demin o duyduğunuz cırt sesi Ömer camı kapatıyordu. Cam işte yağlanmadığı için öyle garip sesler çıkartıyor. <laughs> Yanlış anlamayın.
Oğlum harbi bombacıyı oynayacak mıyız?
Yani tabii oğlum, oyun bomba bir oyun.
Tabii ben geçen de izledim onun fragmanını.
<laughs> Fragman ne alaka ya?
Öyle bir görüntü kalitesi var var ya.
Ama gerçekten oynayabiliriz eğer multiplayer oynanıyorsa. Oynanmıyorsa ben tek başıma oynarım.
Oyun şey, multiplayer oynanmıyor. Bir bilgisayar üstünden 2 kişi 3 kişi falan oynanıyor.
Ha. O zaman nasıl sen bize geldiğinde oynarız anca.
Yani ben öyle biliyorum. <laughs>
<laughs> Bomba kapıya geliyor. Alperen bombacı oynamaya geldim. Hey yo.
<laughs> Alperen ne haber? Hadi bombacı oynayalım.
Bomba.
Evet at.
Neyse Baha atla git.
Evet.
Al şunu.
O at benim. O ne?
Git şey yap.
Odun kesin.
Ha, evi tamamla. 8 tane odunun var mı?
Güzel odun mu?
İşlenmiş tahta.
Hayır. Hayır.
Şuradan 2 tane odun kes de ver bana. Ama meşe odunu kes, tamam mı?
Bunlar ne odunu? Ladin odunu bunlar.
Dedi. Bak meşe odunu şu atların tarafından gittim mi orada var.
<clears throat> At buldum.
Bana ver biraz ledin odunu. Bak beni takip et, götüreyim seni meşelere. Beyler bu videoyu burada kapatıyoruz. Şimdi hemen ikinciye başlayacağız. Hoşçakalın.